Kalp hastalıkları açısından hangi besin daha faydalı? Enginar mı, ıspanak mı?
Enginar. Çünkü karaciğerin dostu, kötü huylu kolesterolün düşmanı.
Enginar mı, mor patates mi?
Mor patates diyeceğim. Çünkü içeriğinde antosiyanin denilen çok çok güçlü bir antioksidan var ve Japonya'da Okinawa adasında yaşayanların uzun ömrünün sırrı.
Mor patates mi, kırmızı havuç mu?
Buradan Adana'ya selam olsun. Kırmızı havucu seçiyorum. Kırmızı havuç şalgamın içeriğindeki çok önemli bir bitkisel gıda. Bizim Adana'mız Okinawa adasını yenebilir.
Kırmızı havuç mu, avokado mu?
Kesin olarak avokado. Bana içeriğinde tüm faydalı gıdaları içeren bir şey söyle dediğinizde aklıma gelen ilk şey avokado olur.
Avokado mu, siyah sarımsak mı?
Siyah sarımsak. Siyah sarımsak, zaten sarımsağın faydalarını biliyorsunuz. Siyah sarımsak, sarımsağın da içeriğindeki antioksidan ve faydalı maddelerin daha da yoğunlaştırılmış hali. Hem kötü huylu kolesterolü düşürücü, hem tansiyonu düşürücü, hem iltihabı giderici özellikleriyle gerçekten kardiyovasküler açıdan iyi anlamda bir bomba.
Siyah sarımsak mı, ceviz mi?
Siyah sarımsak.
Siyah sarımsak mı, yaban mersini mi?
Siyah sarımsak.
Siyah sarımsak tüm besinleri yener mi fayda konusunda?
Hepsinin faydaları bambaşka ve hepsi çok güzel. Ama benim gönlümün birincisi siyah sarımsak.